Bu videomuzun konusu ideal benliğimiz ve mevcut benliğimiz. İdeal benliğimiz, yani olmak istediğimiz benlik, gelecekte ne yapabilirim sorusuna cevap ararken, mevcut benliğimiz ise, yani şu an olduğumuz ben ise ben neyim ve neler yapabilirim sorusunu cevaplandırır. Yaşadığımız problemlerin birçoğu bu ikisi arasındaki uçurumun fazla olmasından kaynaklanıyor. Bu ikisi arasındaki makas ne derece daha kapalı olursa, birbirine yakın olursa o derece daha dengeli bir hayat yaşarız. Fakat ben az ya da çok olmasından ziyade önemli olanın şu olduğunu düşünüyorum. Biz bu ikisi arasındaki makası kapatmak için ne yapıyoruz? Ne kadar çaba gösteriyoruz? Tabii en az bunun kadar önemli olan bir başka nokta ise ideal benlik olarak kendimize rol aldığımız modeller. Tabii ki doğru model, yanlış model kişiden kişiye göre değişebilir vesaire ama bu konuda sanırım en iyi örneği Instagram'dan vereceğim. Küreselleşen dünyanın ve bu sebepten dolayı olduğumuz tüketim toplumunun oluşturmak istediği bir tek tip kalıbı var. Gençlerimizin birçoğu kendine model alma konusunda, rol modeli alma konusunda doğru, uygun olmayan rol modelleri tercih ediyorlar. Tabii ki burada genelleştirme yapmak, genelleme yapmak doğru değil. Fakat birçoğunun profiline girdiğinizde, genç kızlarımızın profiline girdiğinde kendine rol model olarak aldığı fenomenin profilini kopyala yapıştır yaparken, yani kendi resimleriyle onun profiliymiş gibi yaparken, birçok genç erkeğimizin de profilinde yine kendine rol model olarak aldığı hayat tarzlarının parçalarını görebiliyoruz. Ya da maddiyatı ön plana çıkaran parçalar görebiliyoruz. Yani burada kodlarımıza daha yetişme dönemlerinden itibaren güzellik ve zenginlik bir kod olarak, arızalı bir kod olarak girebiliyor. Burada önemli olan unsurlardan birisi de şu: toplumun neye önem verdiği. Koronavirüs sürecinde gördük. Bilim adamları olabildiğince Instagram'dan canlı yayınlar yaparken beş yüz altı yüz bin, taş çatlasın iki bin ortalamalı canlı yayınlar oldu. Fakat aynı dönemde Survivor bir canlı yayın yaptı, rekor kırdı bir milyon izlenmeyle. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde üçüncü basamakta yer olan ait olma, beğenilme ihtiyacı toplumun yönlendirdiği popüler olanın başarılı bir modelmiş gibi sunulmasıyla çoğu gencimizi bu konuda yanlış yönlendirebiliyor. İşte bu fotoğrafları profilime koyarsam üç beğeni daha alırım, beş beğeni daha alırım diye düşünen genç kardeşimiz kısa vadede anlık tatmin olurken uzun vadede ise aradaki uçurumun fazlalığından dolayı bir anlamsızlık çukuruna düşebiliyor. Aslında rol model alınan Instagram fenomenlerine bakarsanız da birçoğuna, tabii hepsini için söylemek yanlış olur ama ya da YouTube fenomenlerine, birçoğu için de bu durum geçerli. Çünkü amaçsızlık gibi bir amaçları olduğu için genelin kısa vadede belki maddiyat açısından baktığımızda anlık tatmine ulaşabilirken uzun vadede ise bu hızlı gelen şöhretin birçoğunu hazmedemediğini görüyoruz. Sizin varsa bu konuda düşüncelerinizi, katkılarınızı almak isterim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmadıysanız da aboneliğinizi beklerim. Bir sonraki videomda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.